Yuva kuramamanın mutsuzluğuna kadar her şeyi anlatmış.
Her şey kader kısmet.
Bir yuva kuramadım, bir başarısızlık var özel hayatımda. Babasız büyüdüm. Bir şey de yaşıyorsam bunu da kimseye anlatmak zorunda hissetmiyorum.
Şarkılarında aşkı anlatıyor.
Alev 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 alev, yandığımı görüyorsun.
Şarkılarında maziyi yaşıyor.
Uyutmuyor bu yaşananlar.
Şarkılarında pişmanlıklarını anlatıyor.
Sonunda sevmeye tövbekar oldum.
Şarkılarında isyanlarını anlatıyor.
Ben insan değil miyim?
Ve Ebru sanki şarkılarını yaşıyor. Az önce izlediğiniz itiraflarda ne ki şimdi izleyeceklerinizin yanında.
Ayıp bir şey yapmıyorum, evli değilim, eşimi aldatmıyorum, gencim.
Yaralı, tepeden tırnağa herkes yaralı.
Ankara'da verdiği konser sonrası Ebru Gündeş'teyiz. Ünlü sanatçı haftalardır suskundu. Öyle dolmuş, öyle dolmuş ki bir dokunun bin ah işitin Ebru'dan. İşte ilk konumuz. Ebru renkli dünyalarının dışarıdan göründüğü gibi olmadığını söylerken maddi sıkıntıları olduğunu anlatıyor.
Maddi problemler yaşayabiliyoruz, bizler de yaşayabiliyoruz. Yakın arkadaşlarım denkleştirerek harç borç kapattığımızı bilmem ne o kadar iyi bilirler ki.
Ünlü sanatçı maddi sıkıntılarım var derken zamanında iyi paralar kazandığını ancak har vurup harman savurduğu için şimdilerde dara düştüğünü anlatıyor.
Har vurup harman savurduk, yedik içtik falan filan. Sonrasında tabii bir şeyliğimiz oldu.
Acıların kadını olarak büyüdüm ben diyor ardından da Ebru. Baba özlemiyle büyüdüm diyor.
Babasız büyüdüm, o tarafım benim hep eksik ve yarımdır.
Kızdım getirene beni dünyaya, anama babama sitemkar oldum.
Sıcak bir aile ortamında büyüyemeyen çocukların mutlu evlilikler yapamamasının en büyük kendisini gösteriyor Ebru Gündeş.
Bir yuva kuramadım, ne bileyim bir şey, özel hayata dair bir şeyleri bir yerlere götüremedim. Bir başarısızlık var özel hayatımda.
Nice aşklar yaşadı, mutsuz evlilikler tattı ve şimdilerde yine aşık Ebru, Çakakul isimli avukatla beraber.
Alev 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 alev, yandığımı görüyorsun.
Ancak sütten ağzı yanan Ebru bu kez yoğurdu üfleyerek yerken ortalarda görünmeyeceğim, aşkıma nazar değirmeyeceğim diyor.
Bir şey de yaşıyorsam bunu da kimseye anlatmak zorunda hissetmiyorum kendimi.
Anlatamam, görmen lazım.
Ayıp bir şey yapmıyorum, evli değilim, eşimi aldatmıyorum, gencim.
Ben seni çılgın gibi uykum Bile sevdim.
12 senedir dürüst ve açık oldum da ne kazandım sanki?
Evet, aşkını itiraf ediyor ama çok da fazla ipucu vermiyor Ebru Gündeş. Acıların kadını olarak büyüdüğünü söylüyor ama yarınlardan hiç umudunu kesmiyor. Bizce de kesmesin. Çünkü daha çok genç, çünkü daha yaşayacağı çok şey var.
Şimdi sen söyle öleyim mi? Yoksa sözümden döneyim mi?
Hayata Hoş Bakanların kanalı Uçankuş TV'de Pazar Keyfi Nostalji ile karşınızda olduk. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.